Ne? Ben daha çizgi film izliyorum. Şaka yapıyorsun herhalde. Evlilikmiş.
Kızım, sen kimle konuşuyorsun?
Yok anne, ben öyle kendi kendime. Hadi görüşürüz. Ben okula gidiyorum. Melis Melis bekle. Çok büyük sıkıntımız var. Bu şey benim yedi gün sonra evleneceğimi söylüyor.
Desene haftaya düğünümüz var. Eğleneceğiz.
Kızım hiç komik değil. Bu yaşta ne evlenmesi ya? Biz daha genciz. Bak evlenirsem görürsün. Unut. Gece takılmaları, gece partileri yok, bitiyor. Bu işte bir şey var biliyor musun? Bence sistemde bir sıkıntı var.
Sıkıntı falan yok bence. Al işte evleniyorsun kızım.
Kızım ne saçmalıyorsun? Benim sevgilim bile yok. Ben nasıl evlenirim?
Neyse hadi gel gidelim soralım yetkililere. Gerçekten bir problem olmuş olabilir.
İyi fikir. Hadi gel gidelim.
Kızlar nereye? on dakika sonra ders başlayacak.
Öğretmenim, acil bir işimiz var da bir saatliğine gidip gelsek.
Acil bu kadar ne işi?
Şimdi şöyle, kafamın üstündeki şey benim yedi gün sonra evleneceğimi söylüyor. Bunu gidip sor.